Herkese merhaba. Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ligin 23. haftasında Hatayspor'la deplasmanda oynayacağımız maçın maç önü yayında sizlerleyiz. Ömer, Berkay hoş geldiniz. Hızlı bir soruyla başlayayım.
Hoş bulduk.
Her zamanki klasik sorumuz olsun.
Tabii.
Berkay, Hatayspor şu ana kadar nasıl bir performans gösterdi? Nasıl bir oyun oynuyor? Bize biraz anlatır mısın?
Tabii ben bu soruyu bir kere daha duymuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Büyük ihtimalle sezon başında da aynı şey sorulduğundandır.
Tabii, aynı.
Yoksa başka bir nedenden dolayı değildir.
Muhtemelen.
Sanmıyorum.
Şöyle Hatay'ı bence şöyle anlatmak lazım biraz. Hatay yani lige çıktığından beridir zaten etkili olacağı şeklinde bir gösteriyordu kendini. Yani ligde gerçekten kalıcı şekilde gelmişler. O belliydi. Ömer Erdoğan da gerçekten önceki yayını, ilk sezonki yayında da söylediğim gibi beğendiğim bir hoca. Şu anda ligde 21 takım var ve teknik direktörü değişmeyen takımlardan birisi Hatayspor. 8 takımdan birisi Hatayspor. Ömer Erdoğan'ın bence Hatayspor'u etkili kılmasında şu an Boupendza mesela çok gündemde. Yüksek meblağlar konuşuluyor. Doğruluğu, yanlışlığı tartışılır, ayrı bir konu. Ama sonuçta etkili de bir oyuncu. Burada şu dörtlü bence kullanmaya başladı. Şu dörtlü Hatayspor'u çok daha farklı bir noktaya getirdi. Gol sayılarında da puansal açıdan da baktığımızda ileride Diouf'un olduğu, sağda Akintola'nın, solda Boupendza'nın, arkalarında Traore'nin olduğu dörtlü hücum hattının Hatayspor'da çok etkili, önemli galibiyetler aldığı, bol goller bulduğunu sağladığı aslında formasyondaki dörtlü seçimi buydu. Özellikle aslında Boupendza'nın da Hatay'ın da formuna baktığımızda son 8 maçtır Hatayspor bu dörtlüyle oynuyor. Öncesinde Herler Barbosa vardı. Farklı formasyonlar oluyordu. Diouf yine öndeydi ama ve burada 8 maçta Boupendza 13 gol bulurken Hatayspor'da 8 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik bularak bence gayet de önemli bir form grafiği çizmiş oldular. Bu formasyonu bozmuyorlar artık. İleri dörtlüdeki formasyonu bozmuyorlar ama tabii burada Akintola'nın eksikliği var. Buraya da Kamara'yı koyacaklardır büyük ihtimalle. Kamara gibi önemli, hareketli, adam eksiltebilen, çok iyi dribbling atan bir oyuncuyu da transfer ettiler. Burada büyük ihtimalle Kamara'yı göreceğiz. Akintola'yı aratmayacak cinsten de benim beğendiğim bir oyuncu hareketliliğiyle. Burada Hatay'ın kaybettiği ben puanlara bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Hatay'ın kaybettiği puanlarda da rakip takımın yaptığı en çok şey de topu Hatayspor'a vermesiydi. Çünkü Hatayspor kazandığı, attığı gollere baktığımızda hızlı ataklar bularak, uzaktan şutlar çekerek, yani top ayaklarına geçtiğinde sadece hücumu düşünerek hızlı şeyler yapmaya çalışıyorlardı. O yüzden çok topla oynamayan, çok pas yapmayan, genelde golü düşünen ve gol yönündeki de ileri dörtlünün etkili olmasıyla Gol yüzdelerinin yüksek olmasıyla beraber başarılı da oldu Ömer Erdoğan ve öğrencileri. Bizim de burada <clears throat> rakipleri düşünürsek, kaybettiği rakipleri düşünürsek topu verdiler. Hatayspor'un oyuncularını ofsayta düşmelerini sağladılar ve bu şekilde genelde aslında Hatay'a karşı puan kazanan takımlara baktığımızda ortak noktaları buydu. Fenerbahçe'nin ise burada yapacağı en önemli iş ise orta sahaya düşüyor. Özellikle de bence Ozan Tufan'a düşüyor. Çünkü böyle size karşı böyle oynayan bir rakiple hızlı ataklar oynayan ve güçlü oyuncuların, ileri yöndeki oyuncuların güçlü oyuncularına karşı işi orta sahada biraz bitirmek gerekiyor diye düşünüyorum. Hatayspor hakkında diyeceklerim şimdilik bu kadar. Çok da lafı uzatmayayım. Fenerbahçe'ye de geçirmişken siz ise üstüne ekleyin. Sonrasını bahsedelim biraz da.
Teşekkürler Berkay. Bir kez daha Hatayspor'u yakından tanımış olduk galiba. Ömer, sana da Fenerbahçe tarafını biraz sormak istiyorum. Ama şunu da ekleyeceğim. Mesela Malatyaspor maçını hatırlıyorum. Malatyaspor da ileride 4 tane hücumcu ya da forvet diyebileceğimiz kişiyle, oyuncuyla çıkmıştı. Ve öndeki baskıdan biz topu çıkaramamıştık. Yani o zaman da aslında Fenerbahçe çok da topla oynayan bir takım değildi. Şimdi topla daha çok oynuyor son maçlarda. Tabii ki topu rakibe de verebilir ama ön taraftaki o baskıyı aşmak da mesele olacak herhalde. Ya da topu nasıl karşıya vereceğiz eğer öyle bir şey düşünüyorsan. Bunları da alabilir miyiz Ömer? Fenerbahçe tarafına ek olarak.
Ben Fenerbahçe'nin bu maçta çok fazla topla oynayacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz birkaç maçtaki gibi yüksek yüzdeler yakalayacağını düşünmüyorum. Geçtiğimiz maçlarda, özellikle son maçlarda yüksek yüzde yakalamamızın sebebi de rakiplerimizin zayıflığıydı bence biraz da. O yüzden Hatayspor gibi önemli ve formda bir takıma karşı deplasmanda Fenerbahçe'nin %70 gibi %65 plus bir toplu oynama yapabileceğini zannetmiyorum. Yapmaya çalışacağını da sanmıyorum. Genel itibariyle Hatay topu bize bırakmaya çalışacak ama biz de topu almayacağız. Top %50'ye yakın bir toplu oynama yüzdesiyle geçer diye düşünüyorum. Onların nasıl ileride siyahi hızlı oyuncuları varsa bizim de aynı şekilde siyahi hızlı ve güçlü oyuncularımız var. Biz aynen öyle.
Şöyle pozumuzu da verelim.
Berkay'ın dediği gibi buradaki farkı Ozan Tufan'la yakalama ihtimalimiz var. Orta sahada aslında pek çok eksiğimiz var. Hem Pelkas yok. Çok kritik bir oyuncu bizim için. En formda oyuncumuz belki de. Hem yeni transferimiz Mesut şu an için formda değil. Daha doğrusu hiç sahada yer almadı. Son 20 dakika belki alacak. Hem İrfan yok. O yüzden Mert Hakan, Ozan ve Gustavo'nun oynamasını beklediğim bir maç var. Ve biz orta sahayı hızlı geçebilirsek, Osayi'nin de önceki maçta bize gösterdiği enstantaneleri 90 dakikaya yayabilirse bizim için Hatay'ın bize karşı kurduğu planı Hatay'a karşı uygulayabileceğimiz bir maç olur ve kazanabiliriz diye düşünüyorum.
Pardon, mute'daymışım. Peki şimdi Osayi'nin oynayacağını varsayıyorsun anladığım kadarıyla. Yani her ne kadar hazır gelmiş olsa da ben yine de Hatay deplasmanında 90 dakika oynamayacağını, yine hamle oyuncusu gibi yedek başlayacağını düşünüyorum. Valencia'yı keseceğini sanmıyorum. Yani Thiam'ı Valencia'yı keseceğini anladım senin dediğinden. Sizce yani sence birisi kesilecek mi? Yani ileride Osayi'yi 90'a yaymamız lazım derken ne demek istediğini tam anlayamamıştım.
Ben yine aynısını söyleyeyim. Ben Valencia'yı bu free kick golüyle hatırlamak istiyorum. Ben Valencia'nın başka bir maçta oynamasını istemiyorum. Ben sana hakkımı helal ettim. Yeter demek istiyorum. Sağ kanat artık Samuel'in olsun. Solda Thiam, ileride Samatta. Bence gayet iyi bir üçlü. Valencia şu ana kadar o tempo anlamında çok düşük kaldı. İlk maçlarda biraz daha iyiydi ama hem fizik olarak yetersiz, hem teknik olarak şahane şeyler yapamıyor. Hem o ortadaki Thiam, Samatta ve Pelkas'ın yaptığı üçlere dahil olamıyor. Yani büyük bir artısını ben oyun içinde göremiyorum. Onun yerine Samuel'in hızı ve adam eksiltebilmesiyle beraber çok daha fazla bizim için fırsat yaratabilir diye düşünüyorum. O yüzden yani Şenol Güneşlik yaparsa Erol Bulut gidip de yeni gelen oyuncu 5 maç oynamaz derse yani oynamaz ama rasyonel tarafım benim Samuel'in oynaması gerektiğini söylüyor.
Anlıyorum.
Rasyonel tarafına katılıyorum. Ama beni şimdi bir Erol Bulut gibi farz edin. Şivesiz bir şekilde. Şiveye girmeyeceğim. Erol Bulut farz edin. Erol Bulut'un ben açıkçası maç öncesi tahtaya isimleri yazarken bence ilkini Altay yazıyorsa, ikinciye Gustavo yazıyorsa, üçüncüye de Valencia yazıyordur. Valencia bence onun kafasındaki oyun planına göre uyan bir oyuncu. Şimdi Erol Bulut'tan çıkalım. Ben Valencia'nın gerçekten iyi mi kötü bir oyuncu mu olduğunu ben anlayamadım. Hala anlayamadım. Ama ben beğenmiyorum. Kanatta el freni oluyor. Hatta Nazım'ın üstüne yük biniyor. Nazım da son maçlarda üstüne binen yüklerle beraber bence performansı da azaldı. Nazım'ı da aşağı çekiyor. İleriyi de aşağı çekiyor. Genel olarak bence aşağı çekiyor ama ben yine Valencia ile bu maça başlayacağını düşünüyorum. Hatta Galatasaray maçına da Valencia ile başlayacağını düşünüyorum. O sayıyı büyük ihtimalle sonradan hamle olarak kullanacaktır. Ha, belki son 20 dakika değil de son 30 dakika kullanır. Hatta son 45 dakika kullanır, bilmiyorum. Ama sonradan kullanacaktır diye tahmin ediyorum. O sayının girişiyle Nazım'ın hücum yönündeki yükü de azalacaktır diye tahmin ediyorum.
Abi
Orta sahada zaten bahsettiğin şekilde olmak zorunda. Hani başka bir ihtimal yok. Çift forvet gibi bir seçenek çıkmayacaksak.
Aykut Hoca'nın Dirar'ı eşittir Erol Hoca'nın Valencia'sı diyebilir miyiz ya?
Dedik bile. Dedik bile bence.
Abi en azından taktik olarak andırıyor. Ama benim hatırladığım Aykut Hoca'nın Dirar'ı savunmada içeriye geliyordu. Yani savunmada sağdan iç tarafa geliyor. 4-3'e dönüyorsun. Giuliano sağa kayıyordu. Hücumda Dirar yine sağdaydı.
Aynen.
Yani burada tam tersi oluyor aslında. Hücum yaparken kanatlar ortaya yakınlaşıyor ki beklere bir alan açılsın gibi bir taktik var. Hatta geçen maçta biz maç sonunda da Berkay'la birlikte konuştuk. Ozan'la Gustavo'nun ters oynayıp beklere kadar açıldığını, Pelkas'ın ve Valencia'nın geri gelip top aldığını falan gördük. Tabii o da ilginç bir tercihti.
Evet.
Ben maç haricinde söyleyeceğiniz bir şey yoksa aklıma gelen 3 nokta var. Onları söylemek istiyorum.
Tabii.
Birincisi çok tartışacak bir şey değil ama bugün Hatay'daki karşılamayı gördüm ve Hatay'daki karşılama gerçekten inanılmaz. Şöyle bir dönemde taraftarda inanılmaz bir gaz olduğu da çok ortada. Yani inanılmaz bir destek var. Statların kapalı olması bu pandemi döneminde gerçekten çok üzücü oldu diyebiliriz. Ona üzüldüm. İkincisi de Sosa tarafına bir değinmek istiyorum. Sosa bugün kadroda yok. Yani bugün derken bu haftaki maç kadrosunda yok. Son oynadığımız maçta vardı. Siz ne düşünüyorsunuz Sosa hakkında? Buyur Ömer.
Tabii Ömer,
Yani
Yine ben söz alırım.
buyur sen önce pas.
ortaya attım.
Yani Sosa'nın bence bu sözleşmeyle beraber başta bu planlanmıyordu ama yedek olarak alması gereken 3 maç vardı belki de. Bu o maçlardan bir tanesiydi. Bu kadar eksik varken, bu kadar biz hem sakatlıkla hem de Mesut'un tam anlamıyla form bulamadan bir vakitte yakalanmışken böyle zor bir maçta Sosa'nın maçı alması gerekiyordu. Fakat zehirlenmiş. Allah acil şifa versin diyorum. Yani ne diyeyim? Yani burada neyse o olsun, sahaya kendini atman lazım. Yani zehirlenmek de hiç zehirlenmedim şu ana kadar ama yani herhalde oynarsın ya yani hemen bir evet Volkan Demirel şeyde kulübede <laughs> serumluyor.
Serum yersin oynarsın değil mi? Kulübede serumlu.
<laughs> Yani Sosa'nın şaka bir tarafa, Sosa'nın gerçekten bizim için eksikliğinin hissedileceği bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani Sosa, Ozan, Gustavo oynasak gerçekten şansımız çok daha yüksek olabilirdi ama başka bir yayında belki de söylemiş oldum. Mert Hakan'ın bugün gol atacağını düşünüyorum. O yüzden Mert Hakan'ı her ne kadar performansını yetersiz bulsam da Mert Hakan'ın bugün gol bulacağını düşünüyorum. Bir de şeye ekleme yapayım. Karşılama da bence çok görkemliydi. Gerçekten Fenerbahçe taraftarına yakışır bir karşılama oldu. Özellikle liderliğin bizde neler anlam ifade ettiğini, başarıya ne kadar aç olduğumuzu da gösteren bir videoydu bence. O yüzden inşallah önce bu haftayı kazanırız. Sonra üstüne koya koya Galatasaray'ı yeneriz. Liderliğimizi perçinleriz.
İnşallah.
İnşallah.
Deplasman, yani deplasman diyorum. Yani karşılamanın üzerine benim diyeceğim bir şey yok. Dediklerinize birer artı diyorum.
Yani gerçekten hani içinde bulunduğumuz bir taraftar grubu olduğu için demiyorum ama gerçekten çok başkayız. Yani sosyal medyada da rekor kırmışız. Son bir ayda en çok etkileşim alan kulüp olarak. Bunu sosyal medyada gösteriyoruz. Statta da gösteriyorduk. Sahada da inşallah bunun performansını görürüz oyuncular tarafından. Sosa konusunda da şunu söyleyeyim. Beşiktaş ekmeğini yedi. Trabzon dibine sıyırdı. Bize tencereyi yıkamak kaldı herhalde.
<laughs>
<laughs> Aynen öyle oldu.
<laughs> Yani Sosa gerçekten hani çok beğendiğim de bir oyuncu. Sosa yayınını yaptığımızda da çok hevesli bir şekilde anlatmıştım. Sosa'yı beklerken de çok hevesliydim. Ama Sosa önce korona oldu. Sonrasında sakatlantı. Sonrasında kızları gitti. Eşiyle aralarında bir şey oldu. Şimdi de zehirlendi. İnşallah sağlığına en kısa zamanda kavuşur diyorum. Sosa'ya belki de en çok ihtiyacımız olduğu haftaydı. Son iki maçta da sonradan girdiğinde ben buradayım dediğini hissediyordum Sosa'nın ama şimdi de zehirlenme ortaya çıktı. Umarım sağlığına kısa zamanda ulaşır.
Abi
Bu yolda bize yardımcı olur elinden geldiğince.
ben isim zikretmek istemiyorum ama Başakşehir olan takasta belki de o da kullanılabilir diye düşünüyorum. Sonuçta giden isimlerden bir tanesiyle bu sene aynı verimi verdi. O yüzden birine bu kadar yükleniyorken öbürüne de şey yapmamak lazım.
Çok iyi bir yere değindin.
Sosa'yı
Ömer,
Tam onu diyecektim.
da böyle el bebek gül bebek yapmamak lazım.
konuyu çok çok güzel bir yere getirdin. Bugün benim gerçekten güzel bir günüm. Yani çok mutlu hissediyorum kendimi. Tolga Ciğerci gitti. Yani gittiği hani takasta kullanıldığını duydum ama ben size de grupta söyledim. Eğer benden önce resmiyi görürseniz bana haber edin diye. Resmi haberi de gördüm. 28 numaralı formayı giyecekmiş. Bizden uzak olsun. Bir daha kulübün önünden bile geçmesin. Ben her futbolcuya karşı saygım vardır. Kimseyi de statta da olsun dışarıda da olsun hiç ıslıklamadım. Ama Tolga Ciğerci hiç sevmiyorum. Umarım bir daha da yolu bizim de hiçbir şekilde kesişmez.
Skor tahminlerine geçmeden buraya kadar bizi izlemiş olan sadık seyircilerimize teşekkür ederken geçmişi de bildikleri için Ömer'in üzgün halini, Berkay'ın da sevincini herhalde onlar da iyi bilir.
Ya bir dakika ya.
Merak edenler için Yakın Markaj Best of 2020 videosu şurada.
Oraya.
Şurada. Şurada.
Koy oraya.
Orada oraya koyarız artık.
Oradan izleyebilirsiniz. Skor tahminlerinizi alayım. O zaman önce ben söyleyeceğim. Bu sefer önce ben söylemek istiyorum. Ben 2-1 diyorum.
Tamam.
Bir baskıyla biz mutlaka bir gol yeriz diyorum. Ama Fenerbahçe'nin de yeneceğini düşünüyorum. 2-1.
Bir an tahminimi çalacaksın zannettim. Biz bu yayını ikinci kez çekiyoruz çünkü.
<laughs>
<laughs> Bir orada alamadık. <laughs> Bir anda böyle girince.
<laughs> Ama o korkuyu ben de gözlerinde bir gördüm.
Yandı.
Ben girmek istiyorum deyince ne oluyor falan gibi bir şey yaptım. Tekrardan Ömer'in o yüzüne de bakabilirler. Best of 2021'de de burayı koyarız.
Nasıl ya?
Evet, buraya artık 2021'i artık buraya koyarız.
Nasıl ya?
Benim gözüm sürekli gidiyor vallahi ya.
<laughs>
Recording'de miyiz diye. İkinci kez çekiyoruz mecbur yayını. Ömer yüzünden desem herhalde az değildir.
Yani
Ben de skor tahminimi söyleyeyim.
Her kul hata yapar diyelim.
Elbette. Ben de skor tahminimi söyleyeyim. Ben 3-2 diyorum. 3-2 alırız diyorum. Hatay son zamanlarda gollü maçlar yaşanıyor. İç sahasında özellikle. Bu yüzden ben 3-2 alacağımızı düşünüyorum.
İddialı bir yorum.
ben de Mert Hakan Yandaş 1, Hatayspor 0 diyorum. Golü de verdim.
Maç sonu yayında da Mert Hakan Yandaş tezahüratıyla Ömer'i
Hadi bakalım.
Yok.
bekliyoruz o zaman.
Yok olmaz. Valencia'da da aynısı. Attı bitti. Bu kadar. Ben sana hakkımı helal ettim.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Bu arada ben yayını kapatmadan önce bir şey daha eklemek istiyorum.
<laughs> Tabii.
Türkiye futbolunda ki sayılı, hatta Avrupa'daki sayılı antrenörlerden bir tanesi Başakşehir'le anlaştı. Bunun da mutluluğunu, sevincini ligimize getireceği rengi bekliyorum heyecanla. Her şeyden önce Fenerbahçe için değil, sadece kendi için mutlu olmasını diliyorum hocamın. Umarım mutlu olur. Bundan sonra Fenerbahçe'ye bir daha gelir mi gelmez mi ne olur bilmiyorum. Sadece mutlu olmanı istiyorum hocam. Bu kadar.
Hayır,
Ben burada da buraya da bir ekleme yapayım. Ben de Aykut Kocaman'ın Başakşehir transferinden çok mutlu oldum. Fenerbahçe'den yetişmiş insanları ben ligde görmek istiyorum. Sadece Galatasaray'dan yetişmiş kişileri kulüplerin başına görmek beni biraz yani ligden soğutuyor. Yani Başakşehir'in Galatasaray'ın öğrencisi Galatasaray'la maç yapınca benim kafamda hep şeyler oluyor. Yine mi? Yine mi? Ya da Beşiktaş'ın öğrencisini Beşiktaş'a karşı görünce yine mi? Yine mi? En azından burada bir eşitlik sağlanmış olur. İşte Ersun Yanal var. Ne kadar Fenerbahçe'nin içinden tartışılır bilmiyorum. Yani ben burada bir Ersuncu değilim. Aykutçu da değilim. İşte İsmail Kartal var.
Ben Aykut'luyum.
Ya bunların ben buraya hiç girmek istemiyorum da bu sayıların artmasını istiyorum.
Bunu herkesin bilmesini istiyorum.
İsmail Kartal'ın bu isimlerin artmasını istiyorum. En azından ligde biraz daha eşitlik sağlanabilmesi adına. O yüzden umarım başarılı da olur.
Şöyle, ben sana teorik olarak katılıyorum. Fakat şöyle bir fark var bence. Mesela Hamza Hamzaoğlu Galatasaray'dan puan aldığında veya işte Okan Buruk, Bülent Korkmaz, bunlar Thomas puan aldığında kimse şey yapmıyor. Vay efendim sen şöylesin böylesin, gidip şuna şöyle buna. Ama İsmail Kartal Fenerbahçe'den puan alınca adam yerin dibine iniyor. Aykut Hoca puan alınca yerin dibine iniyor.
Aynen öyle.
O yüzden aslında bizim bakış açımızı da biraz Fenerbahçe taraftarı olarak onların Fenerbahçeli olduğu ve bize kıyak geçmeyeceği varsayımıyla başlamamız lazım.
Aynen öyle.
Çünkü yani Galatasaraylı hoca sayısı daha fazla ama aldıkları puanlar da haliyle puan alma şansları daha fazla ve puan alıyorlar.
Kesinlikle.
Ama hiçbir Galatasaraylı yok efendim siz şöylesiniz böylesiniz demiyor yani.
Bunu aşmamız gerekiyor.
Ben zaten şeye beklentim yok. Yani Başakşehir maçında Aykut Kocaman 5-10 libero çıksın, yatsın falan demiyorum zaten. Hani sadece ligde bir eşitlik olması adına söylüyorum.
Yani taktik gereği çıkabilir. <laughs> Taktik öyle gerekebilir.
Harbiden çıkabilir bu arada. Harbiden çıkabilir bu arada. O zaman çok uzatmayalım yayını.
Yani
Yavaştan da kapatalım. Sıkmayalım insanları.
Evet, belki buradaki meseleler çok derin. Birçok insanın kalbinde yara ve Can Aksoy'un olmaması da tabii bu konuda, bu yayında herhalde o da bir söz hakkı isterdi diye düşünüyorum.
Aynen o yüzden.
Belki böyle bir de yayın çekmek lazım ya diye de bitireyim.
ben tarihi bir saniye abi bir çok bir saniye bekleteceğim size. Şimdi şey var. Bildiğiniz gibi 27 Şubat'taymış. Twitter derbisi. Antalya Spor Başakşehir. Onun da bir maç önü gelecek. Biz Can'la beraber çekmeyi planlıyoruz. <laughs> Ben Başakşehir formasıyla katılacağım. <laughs> Onu da takipte kalın.
Evet, bizi izlemeye devam edin. Hatay maç sonu yayınında görüşmek üzere. Yakın markajda kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Yakın markajda kalın.